Evet evet köpekler, bugün nasıl Türk bayrağı yapılır onu göstereceğim. Ama e, bunu yapan arkadaş hani eski sürümde yapmış. Ben izlerken çok şey yaptım yani. Eski sürümde yaptığı için şu an YouTube'da yüklü olan bu video eski. Yani eğer Türk bayrağı nasıl diye e, yapılır diye aratıp benim videom çıktıysa o video eski olduğu için girintili bödür kullanmadan yapabiliyor. Ama artık girintili bödür kullanmadan Türk bayrağı yapamıyoruz. Ve o yüzden şimdi size yeni nesil bir şekilde nasıl yapacağımızı göstereceğim. İlk önce burayı açıyoruz. Aa, ben de açmayacağız sanıyorum. Sonra böyle bunları koyuyoruz. Sonra işte bunu alıyoruz. Ee, daha sonra ne yapıyorduk lan? <laughs> Ee, ne yaptığımızı unuttum, evet. Tam bunu gene açıyorduk. Ha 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 ha, ne kadar toksik. Neyse tamam. Ee, galiba şuradan bir tane çizgi çekiyorduk. Tam hatırlamıyorum ama. Ne, İnşallah yanlış göstermiyorumdur şimdi. Video, aman bir de videoyu kapatmaya üşenirim. Şeyden başlatırım. Ortadan çizik nerede lan? Ortadan çiziyi kaybettim. Ha, buradaymış. <laughs> Ödüm koptu ya adamı kaybettim diye. E. Daha sonra buraya kırmızı boya koyuyoruz. Bir de ben izleyerek yapmaya karar verdim. Çünkü gerçekten çok zor. Ama dediğim gibi yani zaten bunun yüklü olduğunu söylüyorum. Hatta kanalın adı Oğuzhan Ünlü, yüz seksen abonesi var. Daha sonrasında girintili bödürü kullanıyoruz. İşte bu. Benim girintili bödür dediğim şey bu. Şu işte. Şu girintili bödürü al artık. İş, iş, işimiz yok onunla. İş, iş, işimiz yok onunla. <laughs> Neyse sonra bunu buraya geri koyuyoruz. Aa, hiç bilmiyordunuz değil mi? Sonra işte ne yapıyormuşuz lan? Bu yarısına üstten bir tane şey. Ha, tam buradan sonrasını hatırlıyorum zaten. Şunu koy. Yok, bunu koymuyoruz. Bir dakika. Bunu mu koyuyoruz? Bir dakika, bir daha izleyeyim orayı. Buradan sonrasını zaten şey yaparım. Yok, aynen bunu koymuyoruz eminim. Tamam, biraz daha kısasını kullanıyormuşuz. Nerede o? Burada bunu kullanıyoruz yani. Yaptık. Buraya bunu geri koyduk. Sonra bunun aynısını alttan yapıyoruz. Hatırlıyorum, buradan sonrasını izleme gerek yok. Ve sonra şu noktalı olanı da yaptıktan sonra Türk bayrağımız hazır oluyor. Böyle güzel bir fiyat. Bir git. Yürü. Senin Türk bayrağın değil bu. Benim Türk bayrağım. Ehe. Eğer bunu bu arada Azerbaycan bayrağına çevirmek istiyorsanız, şey gibi konuştum böyle, eğer istiyorsanız. <laughs> Neyse işte istiyorsanız, istiyorsanız e, şu alttan mavi, üstten yeşil çekiyorsunuz. İşte o da Azerbaycan bayrağı olmuş oluyor. Eğer yani zaten söyledim ama belki onu da çekerim. Sırf abone gelsin diye. <laughs> Neyse, tamam neyse, kapak fotoğrafı için şunu bir yere koymam lazım. Şöyle. Bir de şöyle, şöyle, şöyle. Oturayım asacağım ha. Ya aslında şu halini göstermeye çok gerek yok zaten kapakta. Hani kapakta budur herhalde. Şöyle oturayım. Aynen böyle bir kapak yapabilirim. Şurada hatta arkadaki lama da güzel duruyor. Hatta arkaya Azerbaycan bayrakları da mı koysam ben? Ya da aman. Neyse işte bu kadar kısa sürede güzel bir Türk bayrağı yapabilirsiniz. Lan lan niye lamaya saldırıyorsun oğlum? Kurtar lamaya saldırır mı? Neyse yeni bir köpek videosunda görüşürüz ve bay bay. Adam öldürdü resmen ya.